Kalmış olabilir.
Enteresan bir soru var. Diyorlar ki Kabe Hazreti İbrahim tarafından yapıldı. Yahudiler niye saygı göstermiyorlar?
Evet. Yani bu aslında benim de çok dikkatimi çekti araştırmalarım sırasında. Kendi atalarından birinin yapmış olduğu bir mabedin, yok inanmıyorlar.
Peki onlar inanıyorlar mı Kabe'nin Hazreti İbrahim?
Literatürlerinde en küçük esamisinin, en küçük izinin olmaması hakikaten benim de çok dikkatimi çekti yaptığım araştırmalar sırasında.
Yani Yahudi kaynakları Kabe'nin Hazreti İbrahim tarafından yaptırıldığını söylemiyor.
Yok yok hiç değil. Sadece Kabe'nin bulunduğu bölge Faran bölgesi diye geçiyor Tevrat'ta. Kanaatim Hazreti Süleyman'ın mabedi Kudüs'te inşa etmesinden sonra Yahudiler kendilerine ait müstakil bir şehir, müstakil bir haç bölgesi oluşturmuş oluyorlar.
Öbürünü kabul etmiyorlar.
Kabe artık İsmailoğullarının, İbrahim'in bir başka kolu olan İsmailoğullarının saygı duyduğu, ibadet için geldiği bir mabet olarak kalıyor. Ama İslam kaynaklarında mesela İshak Peygamber'in, Yakup Peygamber'in Kabe'ye hac için geldiği şeklinde rivayetler var. Bu benzer bizde var ama Yahudi rivayetlerinde Kabe ile bağlantılı düşünebileceğimiz en ufak bir
Bizde var yani, onlarda yok.
Yok.
işaret dahi yok.
Peki Medine'deki Yahudiler Peygamberimiz döneminde nereden gelmişler?
Bunlar biraz önce bahsettiğimiz milattan önce 586'daki Babil sürgününe dayanıyorlar.
Bir de şu tapınakları anlatır mısınız? Birinci tapınak, ikinci tapınak, üçüncü tapınak.
Evet. Üçüncü tapınak henüz inşa edilmedi.
Birinciden başlayalım.
İnşa edilse zaten Mesih gelmiş olacak.
Evet.
Dünyanın sonu.
Birinci tapınak biraz önce bahsettiğim milattan önce 950'lerde Süleyman Peygamber'in, Davut Peygamber'in başlayıp Süleyman Peygamber'in inşa ettiği tapınak.
Yerini söyleyelim şunu.
Bu bugünkü Mescid-i Aksa'nın bulunduğu bölge.
Evet.
Kudüs'te.
Kudüs'te. Yeruşalayim diyorlar.
Evet.
Ursalem diye veya Urşalem diye geçiyor. Bu İbranice değil, muhtemelen daha önceki o bölgedeki halkların dilinde bir isim olduğunu zannediyoruz.
Hı hı.
Yeruşalim ne demek?
Urşalem işte Selam kenti.
Selam, barış kenti.
Evet.
Barış kenti.
Arapçada Beytül Makdis, mukaddes şehir veya mukaddes mabet manasına geliyor ama o hem mabedin hem şehrin ismi olmuş.
Evet. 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 Bu nasıl yıkıldı?
Bu Süleyman'ın yapmış olduğu mabet, peygamberin yapmış olduğu mabet milattan önce 586'da Buhtunnasır tarafından yıkıldı.
Babil Kralı.
Evet. Daha sonra Babilliler Yahudileri sürdüler. Fakat belki Filistin bölgesinde Babil hakimiyeti Perslerle bir geçiş dönemi gibi düşünmek lazım. Çok geçmeden milattan yaklaşık 40-50 sene sonra bizim kaynaklarımızda Üzeyir, Yahudi kaynaklarında Ezra, ki Kitab-ı Mukaddes'te müstakil bir bölüm vardır. O Pers kralı Koreş tarafından özel yetkiyle, kendisi sarayda bir katiptir. Ezra Hasofer derler Yahudiler.
Pardon, Kuruş'u, Kral Kuruş'u nasıl telaffuz ediyorlar Yahudiler?
Koreş, Koreş diye.
Koreş.
Kurus.
Koreş.
Keyhüsrev değil mi?
Hayır.
Kuruş,
Keyhüsrev mi aynı?
Değil.
Keyhüsrev, galiba Keyhüsrev.
Keyhüsrev.
Hayır, hayır değil.
Galiba.
Bizdeki şeylerini bilemiyorum.
Hayır, Türkçe'de kullanılışını soruyorum ben. Keyhüsrev.
Kuruş galiba Keyhüsrev, evet.
Keyhüsrev olabilir. Bu şeyi geçen adam değil mi bu?
Şeye giden işte. Ne savaşıydı o?
Halkan Yunanistan'a.
Yunanistan'a giden.
Yunanistan'a giden.
Mısır'la da savaş var.
Evet.
Zaten Üzeyir'in, Ezra'nın gönderilmesi, yani belki Koreş'in Yahudileri çok sevdiğinden ziyade Mısır'dan gelebilecek muhtemel bir saldırıya karşı tampon bölgesinde taraftar kazanmak amacıyla olduğu Tevrat dışı kaynaklar zikreder. Bu Üzeyir, Ezra aynı zamanda Tevrat'ı yeniden düzenliyor. O güne kadar kayıp Tevrat. Bugünkü Tevrat, Üzeyir Peygamber'in yazmış olduğu Tevrat. Sonraki dönemlerde kayboluyor.
Peki ikinci mabet ne zaman inşa ediliyor? Tapınak.
İşte bu Ezra geliyor, mabedi inşa ediyor ve mabedi inşa ettikten sonra dini vecibeleri tekrar ihdas ediyor veya yeniliyor.
Ezra döneminde.
Yeni bir alfabeyle, ki bugünkü İbranice aslında Ezra'nın getirmiş olduğu bir stil. Buna Yahudiler Laşon HaKodeş diyorlar, mukaddes lisan diyorlar ama Kıtav Meruba, dörtgen yazı veya Kıtav Aşuri veya Asur alfabesi olarak biliniyor. İşte Üzeyir Peygamber veya Ezra bu yeni bir alfabeyle Tevrat'ı yazıyor ve mabedi de tabii farklı.
Çok farklı mı öncesinden?
Öncesi Samirilerin kullanmış olduğu şeyler.
Şimdi iş nereden nereye geldi? Tapınağı anlatıyoruz hocam.
Evet.
Detaya şey yapmayın.
Ezra ikincisini kuruyor.
Şimdi
Ezra ikinci mabedi yapıyor.
İkinci, şimdi birinciyi
Hazreti Davut, Süleyman.
Süleyman Peygamber yaptı.
Evet, ikincisini Ezra yıktı.
Babiller yıktı. İkinciyi
Persler zamanında Ezra inşa etti.
Üzeyir Peygamber yaptı. Ezra yaptı. Evet.
İkinci mabet dönemi başladı.
Hı hı.
Romalılar 63 yılında yıktılar milattan sonra.
Yıktılar.
Daha sonra mabet bir daha inşa edilmedi.
Evet. Ha bu alfabesi şeyi çok karışıyor.
Peki şey?
Kenan neresi?
Sorular geldiği için. Kenan diyarı bugünkü Kenan.
Canaan.
Evet.
Kenan, İsrailoğullarının oraya geldiğinde o bölgede yaşayan bir halkın adına nispetle Kenan denmiş.
Evet. Kenaniler, evet.
Bizim tasavvuf kitaplarında da ilahilerde, Yunus'un ilahilerinde filan Yusuf'u kaybettim Kenan ilinde şeklinde geçen bugünkü Filistin bölgesi.
Evet.
Peki üçüncü tapınakla ilgili inanç ne?
Filistin.
Yani şu anda mesela tapınağı bilerek yapmıyorlar değil mi? Yani üçüncü.
Bilerek değil, Mesih gelmediği için yapıyor.
Çünkü
Mesih mi gelmesi lazım?
Mesih gelip mabedi
Sabbatay Sevi <laughs> sayılmaz mı?
Yok.
yok, onu kabul etmiyorlar.
Onun gibi ona varana kadar kaç Mesih gelmiş öyle.
Mesih gelecek, üçüncü mabedi yapacak ve diğer bütün halkları İsrailoğullarına efendi kılacak belki.
Hı.
Çok şey oldu ama inanç o.
Ha, inanç o yani.
Şu anda Mesih'i bekliyorlar.